Evet gençler, 21. soruyla devam ediyoruz. Bunu da bütün seçeneklerine bakın, soru üzerinde A'nın, B'nin, E'nin nerede olduğunu gösterdim. C'nin. Mecazi söyleyişlerden yararlanılmıştır. Var. Yeşeren kültür, izlerini taşımak. Betimleme vardır. Bakın B seçeneği yazdığım yerlerde betimleme var ama bu sanatsal betimleme değil, açıklayıcı betimlemedir. Betimlemenin en can alıcı özelliği biliyorsunuz detaylardan ve sıfatlardan yararlanılması. Açıklayıcı bir betimleme yapılmıştır. Örnekleme yapılmıştır. Bakın burada örneklemenin nerede olduğu belli. İşte Küçük Asya'da yaşanan kültürlerin izlerini taşıyor. Mesela burada örnek veriyor. Önümüze bazen diyor 15. yüzyıldan kalma bir medrese, bazen bir Roma veya Türk hamamının yorgun kalıntıları demiş. Bunlar bir örneklemedir. C seçeneğini oradan buldum. Sayıp dökmelere yer verilmiştir. Sayıp dökmeler birçok yerde var. Bakın şurada da var. Sayıp dökme dediği sıralamadır ve bunları virgülle ayırmadır. Virgülle ayırarak sıraladığımız her şey sayıp dökmeyi bize verir. Burada birinci kişili anlatım değil, üçüncü kişili anlatım söz konusudur. O yüzden cevap D seçeneğidir. 22. soru bir sıralama sorusu, paragraf oluşturma sorusu. Gençler sıralamayı belirttim. Buna göre bakarsınız. 2, 3, 5, 1 ve 4. Sonuncusu deseydi 4 olurdu. Baştan üçüncü demiş. O da 5 nolu cümledir. Ona göre bakar, parçayı tamamlarsınız. 23. soru. Parçanın anlamına göre, akışına göre bu parçada boş bırakılan yere demiş ne gelebilir? Botton'dan bahsetmiş. Botton'un kitaplarının dünya çapında ilgi görmesinden bahsetmiş. Bizde de ilgi görüyor. Peki bizde neden ilgi görüyor? Bu denli ilgi görmesinin temelinde ne yatıyor? Bundan bahsetmiş. Peki bizde neden böyle ilgi? Çünkü sanıyorum bu özellikle bakın şurada Botton'un bu denli ilgi görmesinin temelinde ne yatıyor derken öncesinde ve sonrasında bahsettiği popüler kültürün günlük hayatın farkına varmaya çalışmakla alakalı bir ilgi kurmamız lazım. Bakın günlük yaşamın filozofu. Çünkü o günlük hayatımıza dair ne varsa onları yazıyor. Bundan ötürü de yavaş yavaş bizim de günlük hayatın farkına varmaya başladığımızın bir göstergesi oluyor. Burada zaten anahtar kelime dikkat ederseniz günlük hayatın farkına varılması ile ilgili ibareler, ifadelerdir. O yüzden burada C seçeneği boş bırakılan yere getirilebilecek en uygun seçenektir.
24. Burada da gençler cümlenin anlamsal bütünlüğüne ve devamlılığına göre baktığınız zaman bazen birkaç eski fotoğraf geçer elinize. Fotoğraf mı yaşadığınız ana gelir, siz mi o zamana gidersiniz anlaşılmaz. Nedense eskiden daha mutluymuşsunuz hissi gelir. Oturur hemen yanı başınıza. O resim ondan bahsediyor ya da o an, yani o geçmişle ilgili o fotoğrafın beraberinde çağrıştırdığı şeyler, hisler. Oturur hemen yanı başınıza ve o yanı başınıza oturan hisle beraber seyredersiniz uzun uzun kadraja girenleri, yani fotoğrafa girenleri. Burada en mantıklı olan budur. 2'den sonra getirilmesi gerekir. Tabi bu anlamsal kavramayla sizin bakış açınızın da aynısını yakalamasıyla alakalı bir şeydir. Anlamsal bütünlük ve devamlılığa göre 2'den sonra getirilmelidir. 25. Bu parçanın yeni resimle ilgili olarak yargıların hangisine ulaşılamaz? Bakın 1'e nereden ulaşılabilir? 3'e nereden ulaşılabilir? 4'e nereden ulaşılabilir? İzah ettim, yazdım, notunu aldım. Topluma değer katacak önemli mesajlar içermesinden bahsetmemiş. Yani bakın burada bu anlam inceliklerine dikkat edin. Yeni resmi yadırgayacağınızı sanmıyoruz. Yani tuhaf bulacağınızı, yabancılayacağınızı zannetmiyoruz. Yeni resmin bazı özelliklerinden bahsetmiş. Belirli kurallardan bağımsız ele almak mümkündür. Onu burada bulduk. Nerede bulduk? Bakıyoruz. Taklitten kurtulup, yani benzerini yapmaktan kurtulup bağımsız hareket ediyor. Bağımsız ele almak mümkündür. Ondan sonra 3'ü nereden bulduk? Geleneksel kültür ögeleriyle kimi yönlerden benzerlik gösterir. Karagözü, kadınlarımızın yazmalarını, kilim nakışlarını, bunlar gelenekselliği ifade eder. Geleneksel kültür ögeleridir. Kimi yönlerden benzerlik göstermektedir. Diyor ki bu kültür ögelerini sıralamış, bin bir türünü bilen sizler diyor. Zaten bunları buradan biliyorsunuz diyor. Orada bir aşinalığı ve benzerlik gösterdiğini ifade ediyor. Dördü nereden gördük? Göstermekten çok duygulandırmayı amaçlamaktadır. İşte insanın duyduğunu, düşündüğünü aracısız içine doğduğu gibi vermek istiyor yeni resim. Anlatmaya çalıştığı içine doğduğu gibi burada da duygulandırma yönünü yakalayabilirsiniz. İkiye dair topluma değer katacak önemli mesajlar, özellikle ileti, mesaj içerme kısmına o yönde değinmediği için cevabımız B seçeneğidir. 26. soru.
Mantar ve orkide örneği ve somut örneği üzerinden teknoloji ile sanat arasındaki ilişki üzerinde durmuş. Bu doğrultuda gençler, teknoloji ilerledikçe sanat da kendini yenilemiştir. Bunlar arasındaki doğru orantıdan bahsetmiş. Parçayı okuduğunuz zaman anlamsal bütünlükte ve devamlılıkta bunu görebilirsiniz. Mantar ve orkide örneğiyle girmiş. Direkt konuya girmemiş. Tıpkı nasıl ki demiş, hayalet orkidenin çiçek açması bir mantar türüne ihtiyaç duyuyorsa, sanatın da gelişmesi teknoloji arasında bir bağ vardır. O da ona ihtiyaç duyar. Dolayısıyla üretilen her sanat yapıtı bir önceki teknolojinin ürünlerini kullanmıştır. Bunlar arasındaki doğru orantı, paralel ilerlemeden bahsetmiş. O da E seçeneğinde söz konusudur. Teknoloji ilerledikçe sanat da kendini yenilemiş. Bunlar arasındaki doğru orantı, doğru bağlantıdan bahsetmiş. 27. soru. Sıfat görevinde kullanılmamıştır. Gençler, burada da ifade ettim. Nasıl tarih zengin tarih sıfattır. Nasıl yaşandığı güzel zarftır. Nasıl yemek kültürü benzersiz, yemek kültürü belirtisiz ad tamlamasının sıfatıdır. Buradaki benzersiz sözcük. Nisan ayı hatta ad tamlaması kurmuş, Nisan isimdir. Nasıl etkinlik, dönüştüren etkinlik sıfatın içinde yer almıştır. 4 Nisan sözcüğü isim, 2 güzel sözcüğü zarftır. Dolayısıyla cevap C'dir. 28. soruya baktığınız zaman bu parçanın anlatım özelliklerine gençler dikkat edin. Alt tarafı çay içmekten ve içtiğiniz çay bardağının özelliklerinden bahsetmiş ama bunu yaparken de somutlaştırmaya yönelik örnekler sıralamış. Mesela demiş, çay bardağının ortasına doğru incelmesi demiş. Alt kısmının avuca oturmasını sağlayarak çayın sıcaklığını avuç içinde hissetmenizi kolaylaştırır demiş. Sonra demiş ki mesela bardağın demiş ağzının genişleyerek sonlanması çayın kokusunun duyulmasını sağlar, içimini de içim soğumasını sağlar demiş. İçimde de bir kolaylık faydasından bahsedilmiş. Öne sürülen düşünceyi, yani çayla ilgili, çay içme zevkiyle ilgili düşünceyi verdiği ayrıntılarla, açıklamalarla, açıklamalı örneklerle somutlaştırmış. O yüzden cevap A'dır. 29. soru. Bu parçada anlatılmak istenen özellikle son iki cümleye bakın gençler.
Bir kumaş ilk metresinden bellidir. İlk metresini bir kumaşı gördüğünüz zaman arkası, bunun arkasıyla ilgili, devamı ile ilgili bir ön bilgi toplayabilirsiniz anlamında. Bir şair de somutlama yapmış, burada bir örnek vermiş. Gelişinden, adımın atışından bellidir. Tamam, Ahmet Haşim'in de Galatasaray'dayken yazdığı ilk şiir çok kusurlu şiirdi ama belki ama diyor, ama Ahmet Haşim'di diyor. Yani ondan izler taşıyordu. Ahmet Haşim olduğunun bir göstergesiydi. Şiir Ahmet Haşim'di. Yani yazarına hastı, ona özgüydü. Burada özellikle vurgulanan kavram özgünlük kavramıdır. O kişiye ait olma, ona dair ipuçları verme. Özgünlük de gençler özgün tarzıyla E seçeneğinde vardır. O yüzden cevap E'dir. 30. soru. Bu tarz sorular evet biraz sizi yoran cinsten, zaman kaybettiren cinsten ama şöyle yapayım. Kadraja girmedi tam. Ekrana gençler şöyle yapmak zorundayım. Şimdi gençler, anlam inceliklerine dikkat etmeniz lazım. C seçeneğinin birinci sorusunda şu soruyu soracak ki sanatçıdan cevap alacak. Şiir hayatınızın neresindeydi? Bu sorunun devamı şu. Şiirden hiç uzak kalmadım. Üniversitede öğretim üyesi olarak şiirle ilgili dersler verdim, şu yaptım, bunu yaptım. Yani hayatının, günlük hayatının her yerinde. Şiirin hayatındaki yerinden bahsetmiş. Hayatınızın neresindeydi? İlk açıklamada onu dile getirilmiş. İkinci soru cümlesinde 80'li yıllarda yeniden şiir çalışmalarına ağırlık vermemizin sebebini açıklamış ikinci açıklamada. Burada da zaten bu işin içindeydim. Bir yayın evinde çeviri editörlüğü yapıyordum. Durmadan şiir kitapları basıyorduk. Hep şiirle yaşayan birisiydim. Şiir hayatımdan çıkmış değildi. Daha rahat bir çalışma ortamına kavuşmuştum. Bu kadar yayın dünyasının içinde de olunca şiir yayınlamamak için bir neden kalmamıştı. Yeniden şiir çalışmalarına o yüzden başlamış. Bunu rahatlıkla burada açıklamalı, detaylı bir şekilde oluş sırasına göre de zaten izah etmiş. O yüzden en uygun seçenek burada C seçeneğidir. Parazit filmiyle ilgili soru. Doğal olarak metne baktınız. Şimdi gençler, bakın burada D seçeneğini nerede bulacağınızı, E'yi nerede bulabileceğinizi, C'yi nerede yakalayacağınızı izah ettim. Ona göre bakarsınız. Şimdi A seçeneği çıkarılamaz. Neden çıkarılamaz? Parçada başarılı filmleri var. Ne var mesela? Dünyaca ün kazandı Cinayet Günlüğü var. Gişe rekoru kıran Yaratık var ama Bu en son filmi Parazit'le ilgili en başarılı filmlerinden biri olduğuna dair bir ifade yok burada. O yüzden cevap A'dır. 32. Mikroskoptan bakmak, mikroskop biliyorsunuz göremediğimiz nesneleri, canlıları görme adına kullanılan bir şeydir. Mecazi anlamda mikroskoptan bakmak, bakacağımız bir şeye ayrıntıyı ifade eder. Ayrıntıları belirginleştirme, küçük olanları ortaya koyma, detayları ortaya serme anlamındadır. Mikroskop ayrıntıyı ifade ettiği için burada anlatılmak istenen D seçeneğidir. 33. soru. Burada da A'yı, B'yi, C'yi, D'yi nerede bulabileceğinizi bakın izah ettim. A seçeneği işini büyük bir coşkuyla, tutku ve sadakatle diyor bakın. Sadakat bağlılıkla, coşku da tutkuyla örtüştürülebilir. B'deki işiyle ilgili bilgilerini sürekli zenginleştirmesi, sürekli öğrenmesiyle bağdaştırılabilir. C'de bahsettiği yaşamını bütünle hedefleri doğrultusunda şekillendirmesi, neyi yapması gerektiğini seçmesi. Bu hedefi ifade eder. Ve kendisine açık bir amacı ifade eder. C seçeneğinde de gençler şurada tekrardan bakın yaşamını bütünüyle hedefleri doğrultusunda şekillendirmesi, yani buna yaşamını adaması, hedefleri doğrultusunda şekillendirmiş yaşamını adaması da C seçeneği bununla ilgilidir. E seçeneği burada başarılı kılan özelliklerden biri değildir. 34. soru. Şimdi bu parçada biri konuşturulmuş. Tamam. Bu parçada konuşan sanatçıya ait olamaz. Ne demiş buradaki konuşan? Benim öykülerim demiş bir mesaj kaygısı taşımaz. Bir şey iletmeye çalışmaz. O kaygıyla hareket etmemiş. Yani bir mesaj vermeye çalışmıyor. Bakın A seçeneğini nerede buldum? Öykünün başarısı okurun kendini anlatılanların bir parçası olarak görebilmesi. Özdeşlik kurma. Kendini anlatma. Özdeşlik kurmayı oradan çıkardık. C seçeneğine bakıyoruz. Belirli koşullardan bağımsız demiş. Yani belli bir ideolojinin, iletinin ya da mesajın kaygısını taşımıyor. Rahat, bağımsız. Belli bir mesaj kaygısı taşımaması onun bağımsız hareket ettiğinin göstergesidir. C'yi buradan çıkartırsınız. D'yi de yaşam gerçeklerine dikkatle bakmak insanda düşünsel bir aydınlanma. Zaten diyor ki Dikkat edin diyor. Gerçek diyor zaten çok çıplak bir şey. Yani her şey apaçık ortada. Yaşam gerçeklerine dikkatle bakarsanız insanda düşünsel bir aydınlanma meydana gelir. Zaten çok çıplak bir şekilde ortada diye burada ifade etmiş. Şimdi parçanın tamamından, diğer cümlelerinden de buna dair bir şey çıkarabilirsiniz. Yaşam gerçeklerine dikkatle bakmak insanda düşünsel bir aydınlanma meydana gelmesi için yeterlidir. Zaten dikkatle bakman yeterlidir. Zaten o da çok çıplak bir şey alenen ortadadır anlamı çıkartılabilir. E seçeneği şu kısımdan çıkar gençler. Dünyanın bütün ötekilerinin hikayelerinin aslında aynı olduğunu görürsünüz. Birçok yönden aynıdır. Sadece farklı olan yönler, yani kültürel farklılıklar çoğunlukla insana ve yaşama özgü ikincil, yani küçük, arka planda kalan gereksinimler, ihtiyaçlar etrafında şekillenir. Yoksa birçoğu aynı doğrultudadır, aynı yöndedir, aynı olduğudur diye burada onu zaten vurgulamış. B seçeneğinde öykünün varoluş amacı, yaşamı başka türlü görebilme olanağının varlığını gösterebilmektir derken böyle bir gaye, böyle bir amaçtan bahsedilmemiş. Aksine zaten öykülerin bir mesaj kaygısı taşımadığından bahsetmiş. Burada gösterebilmek de bir amaçtır. Bir ileti kaygısını ifade eder. Yukarıda da mesaj kaygısı taşımıyor der. Eğer B dersek çelişir. O yüzden cevap B'dir. Yani olmaz, yani bu sanatçıya ait olamaz. Bu sanatçıya ait olursa yukarıdaki sanatçının görüşüyle çelişir. 35. soru. Reşat Nuri Güntekin'le ilgili hangisine değinilmemiştir? Reşat Nuri Güntekin'in özelliklerine bakalım. Geniş bir okur kitlesine seslenebildiğini şuradan görebilirsiniz. A seçeneğini yazdım. Memleketimizin kitapçısız binlerce kasabasının kırtasiye dükkanlarında okur kitlesine seslenebildiği. Nerede? Devamında. Bakın sadece bunların okullarda okutuluyor olması değil, sevilerek de okunmasıdır. Bundan bahsetmiş. Başka? Uzun yıllar halkın en sevdiği romancı olarak kalmış. Yani geniş bir okur kitlesine sahip olduğunu buradan çıkartabiliriz gençler.
Şimdi kimi romanlarını sinemaya uyarlanma olasılığını, ihtimalini gözeterek yazdığına, buna göre hareket ettiğine dair bir açıklama ifade yoktur burada. O yüzden cevabımız burada B seçeneğidir. C'ye bakıyorum canlar. Çalıkuşu romanının yazarlık yaşamında belirleyici olduğuna, şurada bakın. Çalıkuşu romanının gördüğü inanılmaz ilgi sayesinde halkın en sevdiği romancı olarak kalmış. Çalıkuşu dolayısıyla belirleyici olmuş. C seçeneğini buradan bulduk. D seçeneğine bakıyorum. Eserlerinin kimi kesimlerce yetersiz görüldüğü, o da şurada var. Özellikle entelektüel kesim hafiften burun kıvırıyor, yani beğenmiyor. Beğenmemek de bir yetersiz görmenin ifadesidir. Güncelliğini koruyan bir yazar olduğu. Şimdi devam ediyor işte birçok nerede denmiş? İleriki yıllarda, yani gelecek zamanda Yeşilçam'ın da bol bol başvuracağı yazıldığı dönem sonrasında yani. Melodramatik yapının iskeleti belki de bu romanlarda çatılmıştır. Melodramatik yapı dediğin zaman iskeleti, yani vazgeçilmezi, olmazsa olmazı haline gelmiştir. Güncelliğini her daim korumuştur. Önemini hiçbir zaman yitirmemiştir. Her zaman başvurulan bir iskelet, yani temel bir yapı haline gelmiştir. Bunu da buradan yakalayabilirsiniz. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. 36. soru. Mecaz anlamda gençler birdeki güçlü büyük inancın dozu derecesi anlamındadır. Buradaki güç ATP sayısalcıların ifadesiyle 2'den başladım ama o anlamda enerji harcanan şey anlamında değildir. Güçlü bir inanç, büyük bir inanç anlamındadır. Birdeki köklü bir şekilde, eğitimi köklü bir şekilde dönüştürmek büyük değişimi ifade eder, mecazi anlamdadır. Buradaki kök aklımıza gelen ilk anlamında değildir. İşte mesela ne deriz bazen? Köklü bir geçmişe sahip. Yani eski, çaplı, kıymetli, olumlu anlamdadır. Yer açmak, birbirine tam ısınamamak, uyum sağlayamamak, bunlar mecaz anlamdadır. Kanıtlar sözcüğü ispatlar anlamına gelen kanıtlar sözcüğü aklımıza gelen ilk anlamda kullanılmıştır. Herhangi bir soyutlaşma ya da mecaz anlam kazanma söz konusu değildir. O yüzden cevap E'dir. 37.
Bu parçada anlatılmak istenen gençler, baktığınız zaman üniversite sınavında en yüksek puanı alan, haritada yerini bile gösteremediğin ücra köydeki fukara çocuk. En imrendiğin iş adamı çocukluğunda her gece aç karnıyla uyumuştur diyor. En iyi şarkı, yani yokluklar, eksiklikler başarıları doğurmuş. Bunu ifade ediyor. Yoksunluklar insanı başarıya ulaştıran en önemli güçtür, en önemli etkenlerdir. Bundan bahsetmiş. O yüzden cevap A'dır. 38'de Sait Faik ve Sabahattin Ali'nin öykücü yönünden bahsedilmiş. Sabahattin Ali'nin, özellikle Sabahattin Ali'nin yalınlığından, açıklığından bahsedilmiş. Demiş ki Sabahattin Ali'nin bir küçücük öyküsünü okuduğunuz zaman bak uzun Sabahattin Ali'de keskin çizgili olaylar ağır basar. Nettir yani. Keskin, açık yani. Açık bir dille, keskin, net. Uzun bir süre geçmedikten sonra, çok uzun bir süre geçmedikten sonra kolay kolay unutmazsın diyor. Onun kanısını tekrar yeniden okuma gereksinimi duymazsın. Niye? Unutmazsın. Bunun özelliği nedir? Keskin çizgili olaylar ağır basar. Yani açık bir dille anlatılır. Halbuki Sait Faik'te öyle değildir. Çünkü Sait Faik'te yeni bir şey bulursunuz her okuduğunuzda. Bu da yoğunlukla ve kapalılıkla alakalı bir şeydir. Sabahattin Ali'de de bunun tam tersi vardır. Açıklık söz konusudur. O yüzden cevap C'dir. <clears throat> 39. Gençler, Türk kahvesi ile ilgili bir paragraf sorusu. A'yı, B'yi, C'yi ve D'yi nerede bulabileceğinizin altını çizdim. Tek tek gösterdim. Ona göre bakarsınız. Ama burada Osmanlı elçilerinin özel çabaları sayesinde Anadolu'da yaygınlaşmıştır diye bir şeyden bahsetmemiş. Kahvehaneler sayesinde yaygınlaşmıştır. Elçiler sayesinde değil. 40. soru, son soru. Sanal kimlikten bahsetmiş. Bu parçanın yazarının hangisini söylemesi beklenir demiş. Sanal dünyada kendilerine ait olmayan söz ve dille anlamlandırmaya çalışılan bir dilden bahsetmiş. Dolayısıyla demiş, şurada da bakın konuyu bağlamış. Dolayısıyla sahiciliği olmayan, yani bu sanal kimliğin oluştuğu sanal dünyada, sahiciliği yani gerçekliği olmayan sanal dünyada oluşturulan bu kimliklerin dillerinin de gerçekliği yoktur. Çünkü ortam sanaldır. Dünya sanaldır, gerçek değildir, dili de gerçek değildir. Dolayısıyla modern iletişim ortamları içinde, yani sanal dünyada kazanılan dil becerileri, dile doğal olmayan, yani gerçek olmayan kullanımlar üretmektedir. O yüzden cevap D seçeneğidir. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.